Adın ne senin?
Yağmur.
Yağmur. Ne güzel bir ismin varmış senin.
Yani tabii ki batağa sürüklemek istediler.
Çocuğunuz havale geçiriyor olabilir. Derhal hastaneye gitmeniz lazım.
Ağır borçlandırma sebebiyle de bir şekilde fuhuşa yönlendirebilirler. Çünkü hani kimdir, nedir, ne değildir bilmiyorsunuz.
Genç dizi oyuncusu fuhuş ve borç batağına sürüklenmek istendi.
Biliyor musun Yağmurcuğum benim de senin yaşlarında bir kızım var. Adı da İrem.
Piyasada o kadar çok yapımcıyım diye dolaşan var ki sizden çıplak fotoğraflarınızı istiyorlar. İşte e, ne bileyim şuraya gelin, buraya gelin, şu kişiyle birlikte olman gerekiyor gibi de söylemler oluyor birçok yerden.
Alenen söylüyorlar.
Tabii tabii alenen söylüyorlar artık.
Melek İşlek dizi ve tiyatro oyuncusu 30 yaşında birçok dizide rol aldı.
Adın ne senin?
İddiasına göre yapımcı olduğunu söyleyen TS kendisini aradı.
Bana Facebook üzerinden ulaştılar. Facebook hesabımdan.
Hı hı.
Ee, yani dizilerimden ve tiyatro oyunlarından bahsettiler.
Ne dedi size?
Görselimin iyi olduğunu ve benimle çalışmak istediğini söylediler.
Sözde yapımcı özellikle ünlü olmak isteyen genç kızları ağına düşürmeye çalışıyor. Melek İşlek'e de aynısını yapmış.
Nasıl ulaştı?
Sözleşmede 5 artı 1 yıl bizimle çalışacağına dair. Eğer işte bu programda hiçbir türlü yer almazsa ya da e, bizim isteklerimize uymazsa kişinin e, sözleşmesi feshedileceği ve 300 bin lira gibi bir borç ödeyeceği yazıyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla böyle bir program olmadığı için çalışamayacağım.
Sizden bu sözleşmeye imza atmanız mı istendi?
Evet evet bu sözleşmeye imza atmam istendi.
Yapımcı olduğunu söyleyen bu kişi sosyal medya üzerinden genç kızlara aynı tekliflerde bulunmaya devam ediyor.
Evlendirme programında zaten evlenecek kişilere daire verileceğini söylediler ve bana da bununla birlikte bir daire hediye ettiklerini, daire aldıklarını, çok fazla miktarda, hani çok pahalı bir daire aldıklarını Ataşehir'de.
Sizin için.
Şey, tabii tabii benim için bununla ilgili bana tanıtım kağıdı getirdiler.
Sahte yapımcı güven sağlamak için akla hayale gelmeyecek şeyler yapmış. Melek Hanım'a demiş ki Ataşehir'den sana bir ev aldım ve o evi sana vereceğim. O ev hangisi? İşte bu. Kendisine evin fotoğrafını göstermiş. Sadece fotoğrafla da kalmamış. Evin krokisini bile Melek Hanım'a göstermiş ve onu etkilemek için daha türlü türlü yollara başvurmuş.
Sözleşmeyi imzalarsan bana 15 bin lira gibi bir ön ödeme yapacaklarını vesaire söylediler. İşte hani sözleşmeyi siz şimdi imzalayın biz onu zaten değiştiririz.
Sözün özü polisin bu iddiaları araştırması hem gençlerin hem de ailelerin çok dikkatli olması şart.
Adın ne senin?
Yağmur.
Yağmur. Ne güzel bir ismin var.